Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Bugün Roblox'ta arkadaşlar efsane bir oyunda karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Roblox'tayım. Kas yapma oyununa arkadaşlar devam ediyoruz. Oğlum gelme lan buraya. Arkadaşlar oyuna update gelmiş arkadaşlar ve gerçekten hani efsane olmuş. Evet, katılacağız abi tabii ki de. Biz güçlüyüz abi. Oğlum hepiniz döverim lan, kasları kaldır kaldır. Bu arada arkadaşlar abi gözünü seveyim. Ee, bu bize vurursa arkadaşlar yüz kere ölüp doğmamız <laughs> gerekir yani. Adam bayağı bir arkadaşlar güçlü. Bu arada e, oyun arkadaşlar bugün update geldim. Gerçekten e, bugün geldi ya da dün gece mi geldi tam olarak arkadaşlar or orasını bilmiyorum. Gerçekten efsane arkadaşlar. Artık petlerimiz vesaire olacak arkadaşlar. Evcil hayvanımız olacak, böyle kaslı maslı evcil hayvan, birazdan onlara bakacağız arkadaşlar. Ayrıyetten kendi hesabımızdan e, bir arkadaşlar şöyle bir Roblox har Robux harcamak istiyorum abi. Bir Robux arkadaşlar şöyle bir harcamak istiyorum yani. Birazdan e, hepsini inceleyeceğiz arkadaşlar. Kafamızda e, küçük yavru gibi bir şey yazıyor. Küçük böcek tarzında böyle bizim e, şey yapıyorlar ama biz de büyüyeceğiz. Biz de kaslı olacağız oğlum. Biz de büyük olacağız. Big olacağız. Bu arada arkadaşlar daha fazla bu tarz böyle simülasyon oyunları istiyorsa aşağıdan diyor ben de kanalımıza arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone unutmayın arkadaşlar. Siz de aramızda bekliyoruz. Yani agalimize katılmak istiyorsanız aşağıda kanala abone butonuna tıklayarak kanala, e, kanalımıza abone olarak agalimize katılabilirsiniz yani. Seni de aramızda görmek istiyoruz abi. Sen de böyle kaslarını geliştir bizim gibi. Abi başladım. Abi kolay gelsin oğlum. Ben e, ben buranın e, spor faresiyim. Ben buranın spor faresiyim. Benim e, beni görmemezlikten gelin. E, kolay gelsin abi. E, Twitter'cı kuşa selamlar. Kedim oğlum bak sen de onun gibi büyü, sen de onun gibi kas yap ya. Sen de böyle yedi yirmi dört hırkanı takmışsın buraya, osurup duruyorsun omuzumda ya. Ben diyorum bu koku nereden geliyor oğlum? Bak sen de kas yap, sen de bir şey yap. Bu aralar böyle bayağı... <laughs> Kafam düştü. Kedim hala ayakta. Kedim benden güçlü çıktı Rıza baba. Oğlum. Hepinizi döverim lan. Hepinizi döverim oğlum. Siz ne ayaksınız lan oğlum. Siz iki kişi birden bana mı sal? Hop hadi bakalım oğlum, böyle öldürürler. Oğlum iki kişi beni mi öldüreceksiniz lan? Abi gözünü seveyim, beni dövdüler abi. Beni dövdüler abi dediğin zaman. <laughs> Şimdi abi buradan e, sakin sakin store'a gidelim. Store'da neler varmış? iki x kas gücü. Ka bize güç gerek yok. E, iki kat hızlı kas alma. Evet, buna ihtiyacımız olabilir. iki yüz Robux'a. E, boostlar varmış. Protein e, çikolatası varmış. Buff pack varmış abi. İçinde bunun iki tane protein çikolatası varmış. İki tane hız barı varmış. Yani e, normalde yüz cims ediyormuş. dört e, dört çarpı on beş diyor. on beş, otuz, altmış altmış ediyor. E, böyle bunu almak daha çok kazık oldu. Kimi kazıklıyorsunuz siz? Kimi kazıklıyorsunuz siz? İki tane protein çikolatası. Abi gözünü seveyim, burada on beş Robux ya, gözünü seveyim abi, beni kazıklamaya çalışıyorlar oğlum. Yer miyiz? Bir aga yer mi? Yemez. Bir aga yer mi? Yemez. Hop protein çikolatası abim. Protein çikolatası. Kaldır kaldır abi, saldırmayın gözünüzü seveyim ya. Saldırmayın abi. Abi ben bu adama bayağı bir uyuz oldum abi. Ben abi. <laughs> Uyuz oldum, bayağı uyuz oldum ya. Statlarımız. Şöyle bir kas kaldıralım abi. Kaldır kaldır, ağırlık kaldıralım.
Türk gücü ne yapıyorsun? Kolay gelsin. Abi adamın ayağının boyu kadarız abi. Böyle oha oha. Adamın kolyesi benim geleceğimden büyük abi. Gözünü seveyim. Kaldır abi, kaldır abi. Agalar da geldi. Oyundaki bütün agalara buradan selam yolluyorum abi. Hepiniz adamın dibisiniz abi. Şimdi ne yapıyoruz biliyorsunuz? Statımıza bir bakıyoruz abi. E, height'imiz bizim için önemli arkadaşlar. Height bir nokta yedi diyor, tamam mı? Buradan bir e, protein çikolatası alsak bir nokta yedi direkt mi artıyor? Yoksa aa, yeni bir şey geldi. Bir dakika, hemen bakıyoruz statlara. bir nokta Aa, direkt artıyor. Güzel bak, bu güzel. Bu güzel bir şey abi. Çünkü protein çikolatası aldıkta yedikten sonra mesela böyle eğer ağırlık kaldırmamız gerekiyorsa o anda size saldırabiliyorlar. Artık şınav da çekebiliyoruz abi. Savaşa katılmayacağım abi. Savaşa katılmayacağım. Kendimi arkadaşlar savaşa hazırlıyorum şu anda. Kendimi arkadaşlar savaşa hazırlıyorum. Ee, daha güçlü halde karşılarına çıkmam lazım. O yüzden dolayı bayağı bir şey olacak yani. Şimdi abi buradan store'dan ne yapıyoruz biliyor musunuz? Abi gözü seveyim, ben bu adam yanımdayken korkuyorum ya. Vallahi korkuyorum abi. Vallahi korkuyorum. Shrimp olduk arkadaşlar. Karidesiz şu anda. Gözünü seveyim şimdi abi. Bir yandan böyle yumruk yiyeceğim diye harbiden çok korkuyorum arkadaşlar. Bak yumruğu yedim bile şu anda. Yumruğu yedim bile. Aman abi sakin. Şimdi store'dan e, ne yapıyoruz biliyor musunuz abi? Protein çikolatası alıyoruz abi. Envanterimizi full protein çikolatasıyla dolduruyoruz abi. Bunlar hepsi taktik arkadaşlar. Şöyle çok özel bir karışım yapacağım şimdi. İyi izleyin arkadaşlar. Bu karışımı siz de yapabilirsiniz. Çok fena bir karışım. E, tam olarak beş tane protein çikolatası alıyorsunuz abi. beş tane, o değil de şu anda ölsem ve bunlar gitse var ağlarım abi. Harbi ağlarım. Bir tane de speedy bar alıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra bir tane daha protein bar alıyorsunuz. Tamam. Şimdi karışım arkadaşlar şu şekilde. Protein çikolatasını yiyorsunuz. Protein çikolatası, protein çikolatası, protein çikolatası, protein çikolatası, speed ve protein çikolatası. Evet işte bu. İşte bu. Aa, gaza geldim. Gaza geldim. Şınav çekeceğim. Ah, oğlum sen kime saldırıyorsun lan? Sen kime... <laughs> Uyuz oldum. Skins'e gelelim abi. Şimdi buradan e, skins, crates, e, Godly, tanrısal crate diyor. Alalım abi, alalım. yüzde yüz legendary çıkıyormuş. elli Robux'u alalım abi. Aldım. Hadi abi, hadi abi, sağlam bir şey. Hadi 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 hadi. Hepsi legendary zaten de. Tsunami. Hyper, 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 hyper. Aa, gökkuşağı. Rainbow da güzel gerçi. Rainbow. Ama Süper Saiyan var. Abi. Rainbow çıktım. Hemen abi bunu nasıl kullanıyoruz? Back yapıyoruz. Rainbow'a tıklıyorum abi. Bakalım. Abi hadi bakayım oğlum. Hadi bakayım gökkuşağı. Gökkuşağı çıktı. Bench press abi şöyle. Ah. Ah.
Bench press yapıyoruz abi. Pet'e bir gelelim ya sahibi. Pet'e arkadaş yapalım. Şimdi e, burada bize güç veriyormuş arkadaşlar. yüzde on ile yüz yirmi beş güç boost'u veriyormuş. yüzde yirmi. sekiz bin gems bunlar arkadaşlar. sekiz bin gems. Hmm. Çok pahalı. Gems mesela ne kadar abi? Mesela beş bin gems ne kadar? on bin gems dört yüz Robux. Anladım. on bin gems, iki bin gems var arkadaşlar mesela. Bu bize hız veriyor. Hız boost'umuzu artırıyor. Ee, canımızı arttırıyor. Bak bu çok güzel. Ama sarge güç veriyor. Güç önemli. Ama bence canımızın artması biraz daha iyi gibi olur ama speed flash çok güzel. Flash alabiliriz aslında. Ama başka petler de var. Yok yok, sadece bunlar. Hmm. Gems, Gems'e gerek yok. Buna gerek yok. Gems istemiyorum. Speed istemiyorum. Ee, aslında speed istiyorum ama ee, iki artı iki güç. Hmm. Ne diyorsunuz abi ya? Güç mü hız mı? Güç mü hız mı abi? Güç mü hız mı dayanıklılık mı? Güç mü hız mı dayanıklılık mı abi? Agalar. Güç mü hız mı dayanıklılık mı? Kararsız kaldım abi. Hepsi bir, hepsi çok güzel ya. Vallahi çok güzel abi. Evet abi katılalım. Vallahi hepsi çok güzel ya. Hangisi? Hangisi? Dayanıklılık aga diyor. Güç. Hmm, dayanıklılık. Aga güç. Güç. Çoğu herkes güç diyor abi şu anda. Çoğu kişi güç diyor abi. Güç pet alıyorum. Herkes güç dedi çoğunluk. Adamsınız agalar. Buradan hepinize selam yolluyorum abi. O zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz abi? Pets'e geliyoruz tekrardan. Buradan ee, yedi bin beş yüze var ve on bine var. Bakalım abi bir dakika şuradan. yedi bin beş yüze var ve on bine var. Ee, on bin dört yüz Robux'luk çok pahalı ya ama hmm, alıyorum abi. Alıyorum abi. on bin gems alıyorum arkadaşlar şu anda. on bin gems aldım. Abi gözünü seveyim. <laughs> Abi gaza geldim. Pets'e geliyorum. Robot alıyorum arkadaşlar. Direkt robot alıyorum. Ve buy diyorum abi. Ve equip diyorum. Abi biri bir üçüncü oldum. Hiçbir şey yapmadan. Abi robot petim var arkadaşlar artık. Arkamda robot var. Abi gözünü seveyim. Bakayım sana vursam nasıl kaç vururum. O yine yine topuk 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 daha e, hazır değiliz onun için. Savaş için hazır değiliz abi. Şimdi e, abi gözünü seveyim. Şimdi abi Crate'ler var. All skins var. Bütün skinsler buradaymış. Crates'ler var. Crates artık arkadaşlar açmayacağız. E, ne yapacağız? E, bir rebirth gerekiyor. Bir rebirth için ne gerekiyor? Bir rebirth için e, on bin gücü ulaşmanız gerekiyormuş arkadaşlar. on bin güç. Bizim gücümüz kaç? bin. İdare eder yani. Şimdi abi buradan store'dan biraz protein çikolatası alalım değil mi abi? Biraz protein çikolatası alalım.
Keşke böyle kolay olsa ya. Vallahi protein abi. Vallahi. Vallahi aklıma bir şey geldi. Galiba biz buraya girebiliyoruz arkadaşlar. Galiba biz buraya girebiliyoruz. Bakayım beş yüz güç. Galiba buraya girebiliyoruz derken girdik. Vallahi bir an gaza geldim. Aklıma geldi abi bir an. Ve aynı... Giremiyorum. Abi saldırmayın, gözünü seveyim. Çikolata hemen yemem lazım. Yoksa bana saldırıyorlar abi şu anda. Ölebilirim şu anda. Ölebilirim şu anda. Tamamdır abi, yedik, güzel güzel. Şimdi e, benim bin gücüm var abi. Yani bin yüz gücüm var şu anda. Benim buraya girmem lazım. Sadece küçük ağırlıklar. Ha, only small way. Sadece küçük şeyler. Biz şu anda büyük kaslı olduğumuz için sanırsam oraya giremiyoruz artık. Anladım, anladım. Şuraya bir gidelim bakalım. Burada neler varmış abi. Şöyle bir biraz protein çikolatası alıyorum. Şöyle arkadaşlar son kez protein çikolatası alacağım ama envanteri fullleyeceğim arkadaşlar protein çikolatasıyla. Protein çikolatası al abi. Al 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 abi, gözünü seveyim. Vallahi her seferinde arkadaşlar Robux gidiyor. Vallahi içim içim şey oldu arkadaşlar. Vallahi içim şey oldu. Şöyle gidelim. Vallahi arkadaşlar şu anda bunları aldıktan sonra ölürsem harbi ağlarım bu arada ya. Kaç Robux var abi burada? Yüzden fazla Robux var yani. Ee, savaşa katılmak istiyor musun? Evet abi, savaşa katılalım abi. Hemen şunları, protein çikolatalarını ye abi. Ye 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 ye. Abi gözünü seveyim. Güzel güzel. Kendimiz doğallık en azından arkadaşlar. Kendimiz böyle doğal bir şekilde e, kaslanıyoruz abi. Gidip böyle başkaları gibi hazıra konmuyoruz abi. Gözünü seveyim. Hadi abi, büyü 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 büyü. Oha, artı bir güç de veriyor ekstradan robota. Çok iyi abi. Robota da bizim için kas yapıyormuş gibi yani. Hadi abi, hadi abi, hadi abi, hadi bunu başarabiliriz. Ah şınav. O artık mekik çıktı, mekik. Mekik çek, mekik çek, mekik çek. Mekik çek. Ah. Ah, gaza geldim. Mekik çek. Kaslarımız daha da büyümesi lazım. Hadi abi mekik çekmemiz lazım. Ekstradan bir güç de veriyoruz abi robot. Baya güzel oldu robot aldığımız ama çok pahalı ya. dört yüz Robux mu ne gitti abi, gözünü seveyim. Çek çek diyor arkada. <laughs> Hadi abi, hadi abi. Oh, gaza geldim. Gaza geldim. Birazdan arkadaşlar şimdi V S başlayacak. Herkes V S atacaktı. Şu Ust e, büyük ihtimalle birinci olacak arkadaşlar. Ust bir, çok büyük ihtimalle birinci olacak. Baya bir sıkıntı yani. Haydi abi şöyle bir şey yapalım. Rainbow efektimiz de var ha. Gökkuşağı vallahi ya, baksanıza. Ayrıca Rainbow ağırlık kaldırıyormuşuz gibi oluyor. Ne zaman başlayacak abi? Fight şu anda başladı mı? Yok, fight daha başladı. Aa, şimdi fight başladı. Oğlum ne ayaksınız lan? Bana mı saldırıyorsun? Abi adam rebirth yapmış büyük ihtimalle. Çok güçlü. Çok güçlü. Aa! Abi adamın son canını indirdim, başkası da onu öldürdü ya. Neyse sıkıntı yok. Eskisi gibi arkadaşlar direkt dayak yemiyoruz. Oğlum kavga etmeyeceksiniz lan buradan. Buradan Benden izinsiz kimse kavga edemez oğlum. Benden izinsiz kimse kavga edemez burada. Adem olacaksınız oğlum. Oğlum hepiniz tokatlarım lan. Oğlum hepinizi döverim oğlum. Benden izinsiz kimse kavga etmeyecek burada. Yardıralım abi şöyle bakalım. Bunun için ne gerekiyordu? Ee, artık yapabiliyoruz. Oh! Deadlift yapabiliyoruz artık. Deadlift. Abi Rainbow efsane gözüküyor deadlift'te. Abi baksanıza Rainbow efektine. Abi efsane. Aa. Aa, birinci olmuşum ben. Cihan Ahmet birinci diyor. En fazla kill alan mı birinci oluyor? Ben kazandım şu anda. Oha, anlamadım. Vallahi anlamadım şu anda. Abi sen kime vuruyorsun Emir, gözünü seveyim hop. Hadi bakayım oğlum. Abi öldüm ya. Vallahi öldüm abi. Sürekli saldırıyormuş, haberim yokmuş abi benim. Canım bayağı bir azaldı. Şimdi abi buradan e, biz biraz hız, ben biraz hız istiyorum arkadaşlar. Abi abi gözünü seveyim. E, store'dan e, arkadaşlar şey alacağım. E, store boost. Biraz arkadaşlar bir speed bar bence iyi olabilir yani. Biraz böyle hızlı gidelim arkadaşlar. Şimdi burada ne gerekiyor? iki bin güç gerekiyormuş abi. iki bin güç yaptığımızda buraya girebiliyoruz. Güzel, güzel. iki bin güç yaptığımızda oraya girebiliyoruz abi. O zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz? Buradan hemen bir protein e, çikolata abi alıyoruz böyle. Al abi hemen. Al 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 al. Abi gözünü seveyim, saldırmayın, saldırmayın. Çikolatam var, çikolatam var. Şöyle hemen. iki bin diyor. Kaç oldu? bin yedi yüz oldu. Oha, üç tanesi dedim, bin yedi yüz oldu. Ah. Ah, gaza geldim. Aa, saldırıyor. Kim kim saldırıyor abi? Kim vurdu daha demin? Uyuz oldum. Şöyle bir bench press. Aa, bench press yapıyorum. Gaza geldim. Aa, arkadan bak vura vura böyle şey yapıyor. Gel lan buraya. Sen kime vuruyorsun oğlum? Sen kime vuruyorsun lan? Başkaları da arkadan şey yapıyor. Sen kime vuruyorsun? Hop ölecek. Oğlum aa öldüm. Aa, kafam sallanıyor. Hop hadi bakayım. O da öldü galiba. <laughs> Fırladım. Oğlum ne ayaksınız lan? Oğlum ne ayaksınız lan? Aa, hadi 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 hop öldük abim. Neyse arkadaşlar, olan yaşamın sonuna gelin. Daha fazla arkadaşlar tarz bir video istiyorsanız aşağıda beğenmeyi, kanalımızda arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone unutmayın ve zil işareti aklayışı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Size guys unutmayın. Ve hoşçakalın.